Önüne.
Başka isteğiniz, ihtiyacınız var mı?
Var mı? Söyle.
Var. Benim böyle yalansız dolansız dümdüz bir hayata ihtiyacım var.
Siz de çıkarın cebinizdeki paraları ne varsa.
Hayırdır bey baba, bizim evimizde bizi mi soyacaksın ya? Zaten 3 kuruş paramız var.
Oğlum soyacak olsam seni mi soyarım ya? Ver şunu.
Bana bak, şu eşikten sensiz geçmem, haberin olsun. Çocuk gibi sürüklettirme kendini bana.
Sonra doktor, sonra.
Ne işi var Ali'nin burada?
Ne işi mi var? Oğlunuz buralardan geldi. Hatırlıyorsanız eğer.
Yemin ederim sınıyorsunuz beni.
Sana ne benim yaptığım çocuklardan?
4 tane.
Gitmedim. Gerçi sen daha iyi bilirsin. 4 çocuk anası olarak.
Benim 4 çocuğum var, unutmadıysan.
Unutmak mümkün mü? Çabalıyorum ama mümkün değil. Ben biraz taktım o sayıya.
Fark ettim.
Ne bu? Şaka mı şimdi? Gülecek miydik buna biz?
Bu sene de bana gülelim Cesur Efendi.
Senin kafan mı güzel ya?
Esrarla.
Senin de haberin var değil mi?
Neden?
Yaman'ın babası olduğundan. Sen orada kal.
Onu artık seneye düşünürüz.
Bu espriyi yapmış olamazsın şu an. Doktor, seneye görüşürüz.
Ali rüya yaşıyor.
Aferin sana. Aferin oğluma benim.
Babasına çekmiş zaten belli. Aferin sana.
Ne alakası var? Ben kasap değilim herhalde. Ben de doktorum.
Pardon, estağfurullah.
Mutsuzsun. Mutsuzsun. Etrafındaki herkesi de mutsuz ediyorsun.
Çok teşekkür ederim Şebnem. Gerçekten çok sağ ol. Özür dilerim. Yaptığım şeyden dolayı özür dilerim.
1 hour later.
Alazanla özür dileyeceğim. Alazanla diledim de gene dilerim.
Hadi kalk.
Çocukları tek tek karşıma Ya herkesten tek tek özür.
koyayım mı suyu?
A few moments later.
Taksiye de mutlaka özür.
Bırak işte oradan Allah'ın yarabbim.
2 hours later.
Özür dilerim.
Diledin anne zaten.
Bir kere daha dileyeceğim.
2 weeks later.
Tamam, özür dilerim. Akıl edemedim, özür dilerim, tamam mı?
Ya acaba niye her şey benim kontrolümün dışında gelişiyor? Sinir oluyorum buna. Oğlum babası olduğumu Alaz'dan öğreniyor. Karım bir oğlum olduğunu basından öğreniyor. Saçma sapan şeyler.
Tamam artık uzatma, özür diledik ya.
Tamam, ben de özür dilerim.
Tamam, ben de diledim.
Tamam, ben de diledim, bitti işte.
Bitti.